Oğlum sen nereye set yapıyorsun? Kaçma lan. Ha böyle de işte düşersin. Oğlum var ya çok güzel peşinden koştum ama ya.
Şimdi hani burada level basabiliyoruz ya.
Oğlum. Evet basabilirim.
Aa mavi gelmiş.
Nasıl?
Mavi var base'de.
What?
Base'de mavi var ve hiç kimse gitmiyor peşinden. Ne kadar salak salak.
Lan girsenize defansa.
<laughs> Öldü zaten.
Oğlum bak düşerse kırmızı gel.
Aa sarı da var.
Sarılar hep bize.
Ve sarılar demir set.
E ben de demir setim.
Ve tek atıyorlar.
Nasıl?
Bildiğin iki vuruşta öldürüyorlar canım.
Kızım şaka mısın? Sarılar şu an şeylere saldırıyor.
Hayır sarılar burada bizde. Bizim burada.
Ulan mavilere saldırıyorlar, görmüyor musun? Unbreaking geldi ya. Gelecek şeye, enchant'a. Kızım şaka mısın sen?
Ya niye şaka yapayım?
Nerede? Nerede? Göster bana. Hani nerede ha?
Sen neredesin? Zaten gittiler, korktular.
Ha ha.
Ben geldim tabii.
Ha.
Hmm.
Şimdi ne yapayım acaba? O zaman ortaya gideyim. Gel Elif benimle.
Tamam. Bir dakika, kılıca enchant bassam mı? Basayım mı?
Ee, istiyor musun?
Basayım.
İstersen Iron kılıç vereyim, ona enchant bas.
Iron kılıcım var zaten.
Ha. Set vereyim. Sonuçta sen de benimle ortaya geleceksin ve elmas kalacağız ortada.
Olur. Benim zaten.
Sen enchant basmak için base'in oraya git. Biliyorsun herhalde nerede basıldığını.
Ben bastım zaten.
Ta orada mısın hala?
Haha, İndim aşağı.
Yoksun.
Nasıl?
Yoksun.
Nasıl?
Kızım yoksun.
Nasıl yok mu ya?
Bana yalancı mı diyorsun?
Sen bana ne demek istiyorsun? Neden?
Enchant basılan yerde yoksun.
Bekle dur. Oradan çünkü ben aşağı indim.
Sen şu an şu, hani aşağı inmiştin?
Selam.
Al.
İndim. Ha oraya geldim.
Şunlarla şunlarla yapabildiğin kadar set yap.
Okey.
sekiz level'ım daha varmış. Onu da şeye basayım ya. Göğüslüğe basayım. Unbreaking geldi ya kılıcıma, şaka gibi. Yani Unbreaking nedir abi? Dalga mı geçiyorsun? Fire Resistance ve Thorns bir geldi. Thorns bir ne demek bilmiyorum. Muhtemelen yanlış okudum. Thorns'muş, tamam doğru. <laughs> Biliyordum. Şimdi envanterimi düzenlersem gereksizleri şuraya bırakayım. Şimdi şunu şöyle koysak. Lan elli bir tane demir. Aa elli bir tane demir varmış bende. İster misin öyle bir şey Elif? Elif.
Efendim.
Gel benimle. Gel bak şuraya, shift'e bas.
Geleyim.
Burası seni ortaya ışınlıyor.
Gel. Değil.
Nereye gidiyoruz?
Oha! Oha, şaka mısın?
Oha.
Adam yemin ederim hileydi. Elif Elif şunlara şunlara gelmesinler bu tarafa. Şunları tut şunları.
Mavilere mi?
Evet şunları tut gelmesinler.
Ha.
Ben elmas kazayım. Ölme de.
Ya sen ne yapıyorsun?
Allah öldüm. Oh.
Ölmedim. Sen yaşıyorsun.
Şimdi öldüm kesin muhtemelen. Elif çıkıyoruz hadi. Üç tane elmas aldım. Yeter de artar bile. Oha! Bizim adam görüyor musun?
<laughs> Uçtu.
Abi ne uçması? Dondura dondura yürüyor herif. F P S'im mi düşüyor benim? Niye kasıyormuş gibime geliyor? Ah şöyle gir.
Tamam. Kapat.
Tamam. Dört tane diamond'ım var. Şimdi. Asıl olay şimdi başlıyor. Şimdi bunları eğer şöyle yaparsak. Elif al bu arada. Neredesin?
Burada.
Al. Al sana demir.
Teşekkürler.
Rica ederim.
<laughs>
<laughs>
Neyse.
Şimdi redstone kazmaya gidiyorum. Gel benimle. Gel benimle.
Geleyim seninle.
Gel. Dur bak şu sarıyı alacağım şimdi.
Tamam.
Ulan sen yürek mi yedin lan? Şşş. Kaçma lan, gel buraya. Oğlum sen yürek mi yedin? Şşş. Gitme gitme, girme.
Ha?
Girme, çıkamazsın.
<laughs> Tamam.
Gel.
Geliyor.
Ee, şimdi bak şuradan bizim gizli mekanımıza gideceğiz ilk önce. Gizli mekanımızın tam önünde redstone kazma yeri var. Oradan da redstone kasacağız.
Oyunun kastı.
Redstone kasacağız dedim, kastırdı bilgisayarını.
Ratatata.
Sen bak girişi koru yeter. Bana level lazım. Ben tank olacağım. Tek atacağım böyle.
Tamam.
Önüme gelene tek atacağım.
E. Bak.
Acaba diamond set mi yapsam ya? Diamond setti değil mi o adamlar?
Yo iron değil miydi?
Diamond setti galiba. Bize tek atanlar.
Hem. Yo.
Galiba diamond setti.
Bilmiyorum ki.
Valla beni biliyorsun, kazanacağız, kafaya koydum bu el. Ayrıyetten mavilerde şey var. Ee, neydi onun adı?
Ne?
Kan emici mi öyle bir şey var. Class var. Ne kadar çok damage vurursa kendi base'inin canı artıyor.
Oh. Wow.
Bak yetmiş beş seksene çıkmış. yetmiş beş zaten oyun başı verilen stack.
Hem.
Evet.
İlginç.
İlginç.
Düşündürücü.
Şimdi başka nereden alabilirim redstone?
Oo.
Bir yirmi level olayım.
Kaçsın ki şu an?
on dokuz. Tamam, yirmi oldum. Şimdi Elif ne yapıyoruz biliyor musun?
Ha.
Görünmezlik iksiri yapıyoruz iki tane.
Tamam.
Gel şuraya. Bura bizim mekanımız. Ama baltam yok. Kırman lazım orayı baltayla.
Tamam kırdım.
Tamam. Şimdi şöyle şunları koyalım.
Kapatayım mı?
Kapatma. Sen burada kal, geliyorum.
Okay.
Şimdi şey yapacağım. Altınları alacağım. Ee, abi. Yo, Blue, Blue Nexus'muş, tamam. Ben hep Blue'ya giriyorum ya, o yüzden şey oldum. Dedim işte acaba bizim base mi atak altında. Şimdi gideceğim. Ee, altın falan alacağım işte. Ayrıca Diamond kılıcıma enchant basacağım. Sen, senin level'ın var mı?
Aa, ben şu an bir level.
Hmm, birazcık redstone kas. Bir beş altı level ol. Altın kazma vereceğim sana. Altın kazma yapar. Şey, şey altın kazmaya enchant basacaksın.
Tamam.
Tamam, hadi gel.
Ben redstone kazıyorum şu an.
Tamam. Ee, yanlış hatırlamıyorsam görünmezlik iksiri nasıldı ya? Görünmezlik iksirine de bakman gerekecek, haberin olsun.
Bakayım şimdi.
Ee, hem görünmezlik iksirine bak hem de güç iksirine.
Tamam.
Ölümsüzlük veren hangisi? Güç mü?
Bilmiyorum ki. Bir dakika bakayım.
Yani... Vay be, iyi yapmışlar. Ha, anladım. Alchemist olunca senin şeyini elleyemiyorlar, e, standını. Anladın mı?
Wow.
Evet.
Mavi geldi.
Öldü, öldün mü?
Ya bol spam yapıyor. Oha kaç tane mavi var?
Tövbe ya. Tö- Eli.
Ne?
<laughs> Kızı aralarına aldılar. <laughs> Öldün mü?
Ay. Hayır.
Kaçtın mı?
Öldürdüm.
Geliyorum dur. Bak nereye kadar kaç biliyor musun? Furnace'ler vardı ya ne aşağı atlarken.
Tamam tamam ben kaçmadım. Ben şeylerin oradayım.
Onlar, onlar mı kaçtı anlamadım.
Redstone'ların oradayım. Öldürdük.
Dük.
Bir tane daha adam var zaten öldü.
Ha, şehit de verdik yani.
<laughs>
Anladım. Peki, teşekkür ederim. Bizim Nexus gidiyor. Çok güzel, çok güzel. Pata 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 gidiyor arda arda.
Mavi geldi tekrar öldüreceğim seni galiba.
Adam arkası dönüp vuruyordu.
Ee, şimdi ben ne yapayım ya? Görünmezlik iksiri mi yapayım acaba?
Ben bakıyordum ona en son.
Elif var ya, çok is- çok istiyorum görünmezlik iksiri yapıp şey yapmak, base'lerine gitmek.
Ben bakıyordum ona da dur bakayım. Beyze gelip bakacağım.
Gideyim mi acaba? Hı?
Bilmem ki.
Odunum yok ki. Odun lazım bana onu yapmak için.
Birisi ok attı, duvara yapıştı.
Hmm, kötü bu kılıç. Var mı sende odun?
Hmm, on tane var.
Tamam güzel. Bana stick lazım. Dört tane.
Bir tane var.
Dört. Aa, tamam işte odunu ver. Odunu ben şey yaparım. Craftlarım.
Neredesin?
Orta bak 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 sana bak. Hah, gel. Bak bak zıplıyorum. At. Tamam. Teşekkürler. Şimdi şöyle yaparsak buradan kılıcımızı yapıyoruz. Şöyle de kazmamızı yapıyoruz. Bana görünmezlik iksirine bakman lazım benim için.
Bakıyorum.
Ayrıyetten şeyde kalman lazım, onu da söyleyeyim. Bizim mekanda. Çünkü ben muhtemelen öleceğim. Yani muhtemelen öleceğim dediğim, ben asla bitiremem zaten sonuna kadar da. on üç buna bassak.
Şimdi görünmez.
Evet, şu an kılıcım yanıyor. Yakıyor yani. Vurduğumu yakıyor. Buna da yedi bassak unbreaking. Tamam, sorun yok. Şimdi görünmezlik iksirinin formülüne bak sen.
Bakıyorum.
Tamam. Mekana gidiyorum ben, haberin olsun. Mekanda bekliyorum seni.
Tamam. Şimdi Nehter bir şey yazıyor.
Ne de e, aynen onu biliyorum.
Nedir bir şeye? Um, sonra altın avuç.
Hı hı.
Mayalı örümcek gözü.
Evet.
üç dakikalık görünmezlik bu.
Anladım peki.
Sonra bir de Kızıltaş'ta bekleyince sekiz dakikalık oluyor.
Anladım. O atlayan arkadaşa da teşekkürler. Elif şimdi gel bizim mekana.
Tamam, geliyorum.
Kapat tabii geldikten sonra şeyi, arkamızı falan.
Tamam.
Mavi Nexus harbi diyorum health'li. Maviye de alacağım. Şey yapacağım, biraz bir korksunlar.
Okay. Ama ona çok güçlü.
Geldin mi?
Gel.
Tamam. Şimdi şunu alalım. Kapat tabii ki de her zaman gibi. Hatta kapkaranlık olsun daha iyi olur.
Odun yok.
Bende varmış, tamamdır. Gel.
Evet, buradayız bundan sonra. Oyun bitene kadar.
Tamam.
Ee, <laughs> şunları şöyle koyayım. Ee, ilk Nether Wart'ı attık. Bu arada iksiri bilmeyen arkadaşlar da görür böylece. Şuraya setimi çıkartıyorum. Herhangi bir karışıklık olmasın. Üstümde set varken falan birdenbire giderim, ölürüm. Bu sefer kötü olur. Hatta dur, Unbreaking'i alayım. Diamond kılıcı bırakıyorum.
Tamam.
Altınları bırakıyorum. Herhangi bir durum karşısında ölürsem falan gibi.
Okay.
Evet, maviyi ayarladım şu anda. Ee, şunları da alalım. Mavi herhalde, mavi indiririm ya ben altmış beşe kadar falan. on beş tane çakarım herhalde.
İnş.
İyi.
Şey sen ay ım, altın kılıca level basacaktın.
Hı?
Altın kılıca level level, level.
Kazmaya mı?
Haha. Kılıç diyorum.
Bak bastım.
Tamam tamam. Peki.
Peki. Şimdi şunu da şöyle basalım. Hatta bir tane de redstone'umuzu alırsak bak böyle çok güzel oluyor. Zaten chest hayvan gibi şey var.
<laughs>
Yeşiller, oha, yeşiller inanmışlar kazanacaklarına. Yalnız bizim takım en az kişiye sahip takım, biliyorsun değil mi? Galiba, ya da yetişmiyor, gözükmüyor.
Hı, olabilir.
Ee, kazman var değil mi?
Benim mi?
Evet.
Var.
Kazma değil pardon, şey balta.
Var.
O yolu açman <laughs> lazım çünkü bana.
Tamam.
Burada kal sen, tamam mı?
Tamam.
Ne itemlar gitsin ne de e, stand gitsin. Aç yolu. Tamamdır. Kapat yolu. Ya da dur.
Tak tak. <laughs> Bay bay.
Hadi görüşürüz. Hadi.
Hadi bay bay.
Haydi bay bay.
Hadi bay bay.
Bay bay.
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 Tamam.
Of, umarım çıktım bu tehlikeli yolda. Takımım için. Aynı zamanda vatanım için. Yani kırmızı vatan. Kırmızı.
Karnım tok, yemeyeceğim. Mısır yedim.
<laughs>
<laughs>
Evet, peki.
Mükemmel.
Çok güzel. <laughs> Neyse, böyle arada sırada şeyler çok eğlenceli oluyor.
<laughs> Oluyor oluyor.
Evet.
Kardeşim çağırdı.
Sorun yok. Benim için hiçbir zaman sorun yok.
Tamam.
Evet.
Gök gürültüsü kadar şey değildi.
Evet. Karnı tok kızın. Oha!
Mısır yedim.
Sarı takım şeyi kesmişler. Ne derler onun adına? Ee, Witcher'ı kesmişler. Witcher'ı kestikleri için özel buff geldi bunların üzerine şu anda.
Peki.
Evet. Şimdi çıkabileceğim düzlem olan bir yol bulmalıyım.
Tamam.
En basitinden şurası güzelmiş gibime geliyor. Şöyle zıplasam. Abi. Of. Blok kıramıyorum ya, o kötü.
Belli oluyor değil mi?
Aynen. Invisible'lık anında yok oluyor. Şu an rastgele gidiyorum. Umarım yoluma çıkar. Yani yoluma yaratık ya da şey çıkmaz da adam çıkmaz da şey çıkar. Mavilerin base'ine çıkar. Zaten her türlü mavilerin base'e çıkıyor da şu an tek sorun şu. Maviler de çok şey oluyor. Sorun ne biliyor musun? Adamlar gidiyorlar. Ee, en oyunun böyle zenginleri, YouTuber'ları, işte şeyleri falan, proları hep maviye giriyor. Sebebi ise hep klaslı insanlar mavide. Klası olan insanlar.
Neye girmeli? YouTuber değil misin sen?
Of, dibimde şey kırdı. Bizim base kırıldı galiba. Kaybettik galiba Elif. Tam emin değilim ama.
Wow. Sen o yapacağın şeyi yapamadın mı? Yapamadın galiba.